Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Kontrol. Bugün çok enteresandır ki Roblox'ta sizlere bir şey göstereceğim. Roblox, Roblox nasıl okunuyor tam olarak ben de bilmiyorum ama bu oyun ilk bakışta bir çocuk oyunu olarak gözükebilir. Oynama yaş sınırı ne kadar onu da bilmiyorum ama geçenlerde Instagram'da denk geldim. Aşırı gerçekçi oyunları var. Yani adamlar içerisine grafik eklemiş, model eklemiş. Gerçekten çok güzel bir iş başarmışlar. Hatta Call of Duty'nin aynı oyununu birebir yansıtmışlar. Çok enteresandır ki şimdi ona gireceğim. Ama anlatmak istediğim başka bir konu var. Önce bir oyuna bakalım. Nasıl daha gerçekçi bir oyun yapmışlar onu bir görelim. Ondan sonra anlatmak istediğim konuya geçeceğiz. Parayla alınıyormuş. Spam olalım direkt. Yani arkadaşlar şuna sadece şöyle bir bakın. Tamam, şimdi bilmeyen bir adam olduğu zaman oha ne kadar güzel grafik yapmışlar, nasıl bunu yapmışlar diyebilirsiniz. Yani Roblox'un Roblox'ın oyun paketlerine baktığınızda genelde hepsi küçük grafiklerde oluyor ve ışıklandırması da o kadar çok iyi olmuyor ama adamlar büyük bir ihtimal e, Roblox Studio'nun içerisinde o kadar çok model eklemişler ki, o kadar çok oyun paketi eklemişler ki bakın böyle şaheserler çıkartabiliyor. Yani ışıklandırmaya baksana ya. Ya çok güzel yapılmış ve bir daha söylüyorum, Call of Duty'nin hiçbir mekaniğini kaçırmamışlar. Bak yakınlaştırma var. Yerden kayma var. Yani hepsini nasıl düşündün ya? Neyse. Ve oynaması da çok aşırı keyifli. Sanki bildiğin Call of Duty oynuyormuşsun gibi. O derece yani adam çok güzel inşa etmiş. Bak. Killcam bile var ya. Nasıl yaptın oğlum? Ya şaşırmamdaki sebebi söyleyeyim bak, bir daha söyleyeyim hani bilme oğlum bu ne ya. Roblox'ta eğer ki yapmış olduğunuz oyun çok tutarsa size para veriliyormuş. Yani oyununuz ne kadar oynanırsa o kadar para veriliyormuş. Hatta kendiniz bile orada ticaret sağlayabiliyor musunuz? Yani yaptığınız oyunda içerik satabiliyor musunuz? Ama bu, bu çok fazla. Yani çok emek harcamış, helal olsun. Kim yaptı nasıl yaptı bilmiyorum ama helal olsun. Kaç kişiyiz ya? Bayağı da oyuncusu var yani. Oğlum baksana ya. İnsan kendisini alamıyor yani. Şimdi bir daha değineceğim konu başka bir şey ama önce bir tane daha gerçekçi bir oyuna gideceğim. Şimdi buradaki grafikleri görüyorsunuz. Ya elime koluma bakın. Normalde Roblox nasıl bir oyun? Bütün karakterler kare kare. Yani küplerden oluşuyor. Bloklardan oluşuyor. Hatta öyle diyelim. Oyunun ismi Roblox olduğu için. Deposit dediği şey buralara künye mi getirmem gerekiyor? Call of Duty'yi unutmuşuz ya. Evet evet. Oğlum nereye gidiyor? El bombası atabiliyorum, bıçak atabiliyorum. Ya bunlar tabii basit mekanikler ama adam eklemiş mi? Eklemiş. Şu kayma çok hoşuma gitti ya, helal olsun.
Arkadaşlar bir daha belirteyim. Normalde Roblox'ı genellikle çoğunlukla, yani ben büyük yaşta oynayanlar var mı pek daha denk gelmedim. Belki benim yaşım ileridir, hiç çevremde görmemişimdir ama bakın bir daha söyleyeyim, bunlara genelde çocuklar oynuyor. Ve çocukların buralara erişim hakkı var. Yani sana soruyor kaç yaşındasın? E çocuk oraya gelip de kendi yaşını yazacak değil. Çünkü zamanında biz de genç olduk. Kaç yaşındasın diye sorulduğunda yaşınızı küçük söylediğiniz zaman rencide edileceğinizi biliyorsunuz. O yüzden yaşınızı büyük söylüyorsunuz. Bir diğer gerçekçi oyun, yani asıl Roblox'ın grafikleri bu. Ama adamlar bak içerisinde o kadar güzel şey yapmış ki şuraya gidelim. Adam o kadar güzel bir grafik paketi, model paketi indirmiş ki bak sana anlatamam ya, yani gördüğünüzü anlayacaksınız ne demek istediğimi. Küçük grafik motoruyla ortaya çıkan bir oyun daha sonra böyle şeyler inşa ediyor. Ama anlatmak istediğim şeyi hala anlatamadım. Durun ona geleyim. Efendim bir daha söylüyorum, bunları çocuklar oynuyor ama Instagram'da olsun, sosyal medyada olsun ben bazı içerikler gördüm Roblox'la ilgili. Bir takım insanlar kartel videolarının, araba kazalarının birebir kopyasını Roblox'a koyuyor. Kim yapıyor, nasıl yapıyor bilmiyorum ama bunlar bir grup. Bunlar bir örgüt olabilir, herhangi bir şey olabilir, bilmiyorum. Bunları yapıyorlar ve koyuyorlar ve çocuklar da oynarken bunlara denk gelebiliyor, tamam mı? O kadar çok izleyicisi, o kadar çok oyuncusu var ki size anlatamam. Şimdi çocuğunuz bunları gördüğü zaman bilmiyorum, psikolojisi bozulabilir, bir şey olabilir. Lütfen ama lütfen kardeşiniz, çocuğunuz, akrabanız varsa nelere girdiğine dikkat edin. Ve de bir daha söyleyeyim, oyunun içerisinde para dönüyor. Çocuğunuz kredi kartınızı alabilir, gelip buraya para yatırabilir. Size gelip ağlar, bakın arkadaşlarım şunları bunları alıyor, ben alamıyorum. Ya ben bunları çok yaşadım zamanında, o yüzden söylüyorum. Koalisyon mu sadakat mı? İkisi de on beş on beşmiş. Hadi koalisyona katılalım. Spawn seç. Oğlum oha ya, adam bildiğin Battlefield yapmış. Tam şu orta bölgede doğalım ya, nereye gideceğimi bilmiyorum çünkü. Maviler biz miyiz? Hepsi bize mi ait? Bak yine çok kapıyorum. Yine çok kopuyorum konudan. Bak bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bu ne be oğlum? Görüyor musunuz? Şu gerçekçi modelle bir kere bakın yani. Ve oyun kasmıyor ya. Yani çok güzel inşa etmiş adam. Bu adam bendense çok gülerim şu an kendime. Sen oğlum hiçbir belirteç... Ha tamam biz askeriz ya oğlum. Bu şeyler o kadar gerçekçi ki bir daha söylüyorum, kartel videolarını oyunlaştıran bir ekip var. Ve siz bir oyuna girdiniz. Bu videolardan bir tanesine denk geldiniz. Çocuksunuz. Bir anda böyle yani psikolojiniz bozulabilir. Ne olduğunu merak edip ben de bakayım dersiniz. Çünkü adam o kadar gerçek yapmış ki. Normalde bu E, kartel olayları işte bir tane sitede yayınlanıyor. Sitenin ismini vermeyeceğim. Onların amblemlerini falan hepsini birebir koymuşlar. Ben buraya da koyarım videolarını. Sizler de görürsünüz. E şimdi hal böyle olunca çocuk merak edip bir bakabilir ne oluyor diye. Ve bu videolar, bak bir daha söyleyeyim, psikoloji bozan videolar. Yani kimisi kaldıramaz böyle şeyleri. Kimisinde ruhsal çöküntüye yol açacağı etkiler bırakabilir. E keşke bir psikolog olsa da yanımızda, o da böyle bir yorum yapsa bu konular hakkında ama dikkat etmeniz gerekiyor. Çocuğunuz oyun oynarken lütfen yanında bulunun. Bakın zamanında ben de çok online oyun oynadım. Cidden insanın yapısı bozuluyor. Bak kaç yaşımıza geldik burada duruyoruz ya, gözünüzü seveyim. Yani iyi bir şey değil bunlar. Bir tane oyununa denk geldim. Oyunun tek amacı var, giriyorsunuz evinizi inşa ediyorsunuz. Diğer oyuncular da evinizin güzelliğine göre size puan veriyor. Ama şöyle bir şey, evinize eşya almak için Roblox parasından ziyade bir de gerçek para vermek zorundasınız. Ve bu evleri yapmak için eğer paranız yoksa işte eşya alamıyorsunuz, kapı pencere takamıyorsunuz veyahut da birazcık daha düşük modelleri takıyorsunuz. Ve insan ister istemez üzülüyor yani. Diğer oyuncular gelip sizinle alay ediyorlar. Bu nasıl ev ya bilmem ne. Bakın çocuksunuz ve üzülüyorsunuz ya. Hani moraliniz bozuluyor. İyi bir şey yapmak için bu sefer saldırıyorsunuz. Para vermeliyim. Bunları yapmalıyım. Ondan sonra oyundan insanlarla tanışabiliyorsunuz. Size yazıyorlar ve bak bir daha söyleyeyim, burası çocuk oyunu olduğu için kimlerin buraya gireceği belli olmuyor. Lütfen aileler bak lütfen dikkat edin. Lütfen diyorum. Yani böyle bir oyun umarım denetimlidir. Yani yoksa çok büyük sorunlar açacağına inanıyorum. Bunlar kimlerden, bizden mi? Nereye ateş ediyor? Acaba şeye mi geçsem ki? Aa bak. Aa. Vurdum mu? Vurdum mu? Vallahi vurdum galiba. Oğlum puan tablosu falan bir şey yok mu burada ya? Vurmuş muyum? Neye göre anlıyorum ki? Ac- yani aşırı gerçekçi yapacağım diye her şeyi adam. Sinsi atak. O ne lan? Burada hiç kaçar yok bak şimdi. Ayak sesini de duymuyorlar. Oyun çok şey eksik bu yönden. Nasıl ölmezsin? Ben yetişemeyeceğim. Şimdi e, diğer eleman doğacak. Ne dedim? Aa, beni görmedi. Çok iyi.
Çok iyi girmiştim ya. Nasıl fark ettin oğlum beni? Neyse. <laughs> Uzun lafın kısası çocuk oyunu diyerek geçmemek gerekiyormuş. Yani sizler de gördüğünüz gibi yani şunun çocuk oyunu olduğunu, hadi buna dersiniz ama izlediğiniz videolarda anlayacaksınız ne demek istediğimi. O yüzden efendim lütfen ama lütfen dikkat edelim. Çocuklarımızın gelişimi için dikkat gösterelim diyorum. Ve beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.
Back up, back up, back. Put it down, motherfucker. Put it. Go back, go back, go back. Put it down. Put it down.
Se han reportado múltiples ataques terroristas a lo largo de las últimas dos semanas. El presidente de la República declara toque de queda a partir de las seis de la tarde.
Este terrorista mata a civiles con una granada solo por diversión, ya que supuestamente no eran bienvenidos en su propio país.
Tenemos las primeras imágenes del responsable de los ataques a China. Se le considera altamente peligroso. Si lo encuentra, corra y escóndase.